Bütün yıl durmadan çalıştın. Günde yirmi bin, bazen otuz bin soru çözdün. Kolay mıydı arkadaşların orada burada çılgınlar gibi eğlenirken evde oturup bir dakikada iki matematik sorusu çözmeye çalışmak? Peki bunların hepsi ne içindi? Kampüsünden dersliklerine kadar hayranlık duyduğun, rüyalarını süsleyen o mükemmel üniversite için değil miydi? Dört dev fakültesi, iki yüksekokulu, otuz iki süper ötesi bölümü, araştırmadan araştırmaya koşan üç yüzden fazla akademisyeniyle bu okul değil miydi senin kalbini çalan? Üstünden güneşin hiç eksik olmadığı, kapısından girdiğin anda vücudundan mutluluk hormonlarının taştığı dört kampüsünde çimlerin üzerine serilip keyif yapmayacak mıydın? O ağaçtan bu ağaca koşmayacak mıydın? İşte artık zamanı geldi. İstanbul'un göbeğinde, bu inanması zor imkanlarla bezenmiş kampüslerde yeni arkadaşlarınla en ünlü starların konserlerinde çılgınlar gibi dans etmeye ve kendinden geçmeye hazır mısın? Dans et, dans et, dans et!
Canım ne yapıyorsun? Bogazici bu değil yalnız. <laughs>
Uçuk vaatlerden uzak, gerçek bir üniversiteden beklediğiniz her şey.